Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size kaplama tuğlanın nasıl olacağını, nasıl uygulandığını detaylı olarak göstermek istiyorum. Belki usta olarak değil de hani bu işte uzman olmamış, yani kendi başına yapmak isteyenler olabilir. Onlar için bence olumlu bir video olacağını düşünüyorum. Yani faydalı bir video olacak inşallah. Şimdi önce harcı bu şekilde verdik. Ondan sonra şu şekilde görüyorsunuz, ustamız harcı taraklıyor. Düzgün bir şekilde taraklıyor. Tarakladıktan sonra bu gördüğünüz beyaz çıtalar yardımıyla bunlar 1'e 2 profilden kestirdik bunları, boyattırdık. Yardımıyla derz aralıkları verilip daha sonra bu kaplama tuğlaları tek tek aynı kalınlıkta, tamam mı? Ara kalınlık var ya, şu ara kalınlık aynı kalınlıkta olacak şekilde aralıkta boşluk verilerek yapıştırılıyor. Gördüğünüz gibi ustamız böyle taraklıyor düzgün bir şekilde ki düzgünce yapışsın. Hatta biz çok sağlam olsun diye bu sıvayı da böyle ıslattık. Daha sağlam, daha yani uzun ömürlü olsun diye bu şekilde yaptık. Evet arkadaşlar, şu anda çıtayı şu şekilde gördüğünüz gibi şekil A'da olduğu gibi koyuyoruz. Evet, ustamız şimdi tuğlaları alıyor. Evet arkadaşlar, böyle tek tek aralıklarla bakın şu anda döşüyor. Bir kişi de arkasından, o da benim, arkasından bu aralıkları ayarlayarak tam aralık yaparak olay bitiyor yani. Ondan sonra bunun derzi çekiliyor. Derz çekim işleminde inşallah size detaylı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde de derz aralarını bir çuval yardımıyla veya bir pompa yardımıyla derz aralarını bu şekilde dolduruyoruz. Doldurduktan sonra da dediğimiz demir aparatla düzeltiyoruz. Bu şekilde derz araları ve sıktırarak yapıyoruz. Ustamızın yaptığı gibi. Evet arkadaşlar, ustamız böyle bir aparatı var. Demirden yaptı bunu. Tam derz arasına göre. Derzi doldurduktan sonra böyle derz araları düzeltiliyor. Aynı hizada çekiliyor işte gördüğünüz gibi.
Evet, daha sonra bez ile bunu en son bir siliyor aralarını. Çünkü çapak geliyor. Şu anda silinmiş hali bunun. Çapakları siliyor. Hatta biz bunu en son uyguladıktan sonra şu pislikler var ya böyle hani kalekin pislikleri falan şunlar. Bunlar falan çıksın diye hortumla bir de biraz sert bir fırçayla komple cepheyi yıkıyoruz. Daha güzel bir uygulama olmuş oluyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.